Pahalı. Her şey çok kötü.
İnsanların ihtiyacı olan her şeyi artık kendi başımıza üretebilecek bir ülke olursak zaten her şey çözülür, dışa da bağımlı olmayız.
Ağlayan dayılar var geçinemediği için. <laughs> Hani insanlar bu hale gelmiş. Hani tamamen prim de kasmıyorlar. Adamlar artık bıkmış.
Yani bir şeyleri satmayı bırakmamız gerekiyor.
Biz ülkenin sorunlarını artık dert etmeyi bıraktık. Çünkü dert etmeye başlarsak biz de kafayı yiyeceğiz en sonunda.
Siyaset takip etmek istemiyorum yani çünkü gerçekten çok bunalıyorum, bir de zaten yaşım kaç yani.
İnsanlar hayallerini gerçekleştirebilmeli.
Bir insan ruhunu satmadan en azından bir arabayı alabilmeli ya da en azından dört çocuklu bir ailenin babası evine ekmek götürebilmeli, onların çocukların karnını doyurabilip okul masraflarını karşılayabilmeli.
Merhabalar efendim. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İsmin nedir?
Efe. Efe.
Mert.
Mert.
Efe.
Efe.
Bora.
Efe, Bura, Mert hepsi burada arkadaşlar. Tüm öğrenciler burada. Böyle alabilir miyim sizi? Arkadaşlar öncelikle fiyatlar hakkındaki düşüncelerin nelerdir? Efe.
Pahalı. Her şey çok kötü. Özellikle müzik çaldığım için, yani onlar da ithal edilen şeyler olduğu için direkt şey en pahalı, onlar daha da pahalandı.
Sen müzik aletlerinden rahatsızsın anladığım kadarıyla. Diğer ürünlerde sıkıntı yok diyorsun herhalde.
Ya diğerleri de kötü de müzik aletleri daha da kötü.
Daha da kötü. O zaman pazara çıkmıyorsun sen. En son galiba anneye bir sorsana peyniri kaç paraya almıştı, şimdi kaç para? Ya da
Ben aldım en son peyniri. İzmir tulum peyniri 60 liraydı.
şimdi kaç para?
Herhalde bilmiyorum 70-80 olmuştur belki.
Olmuş mu? Senin düşüncelerin nelerdir fiyatlar hakkında?
Ben fiyatlardan hiç memnun değilim. Her şey çok pahalı. Bilgisayar toplamaya çalışıyorum şu an. Yani aldığım şeylerin fiyatını hesapladım. Aldığım şeyin iki katı fiyat biçildi şu an. Yılbaşı olduğu için. Fiyatlar her şey uçtu. Hani hiç memnun değilim. Markete gidiyorum. Önceden <laughs> 100 lirayla girdiğim markete artık 200 lirayla girmek zorundayım. Memnun değilim.
Peki 200 lira karşılıyor mu?
Karşılamıyor.
İnsanların ihtiyacı olan her şeyi artık kendi başımıza üretebilecek bir ülke olursak zaten her şey çözülür, dışa da bağımlı olmayız. Genel düşüncem bu, artık fiyatları bilemiyorum, yüksek mi olur, düşük mü olur. Öyle. Yani yerli üretime geçmemiz lazım. Yani her şeyi yerli yapmamız lazım eğer olursa.
Ben yazılım okuyorum şu an bu okulda ve bilgisayarım yok yani toplayamıyorum da laptop falan hiçbir şey alamıyorum yani genel olarak fiyatlar da çok zor yani şey yapmak maaşlara falan kıyasla. Yani şu an ülkede yaşamak bayağı zor. <laughs> Bilmiyorum yani sonuçlar nasıl gelişecek.
Peki sizce düzelir mi?
Yani umut her zaman olmalı <laughs> bence bir şekilde ama bilemiyorum ama umudum var yani.
Devletten beklentimiz o güzel soru, bunu hiç düşünmemiştim aslında.
Açlık sınırı 25 bin lira ama bizim aldığımız maaş asgari ücret şu an 8500 lira. Hani açlık sınırı böyleyse bizim aldığımız bu maaş neye yetiyor? Yani ben şeyde Instagram'da falan da karşılaşıyorum. Ağlayan dayılar var geçinemediği için. <laughs> Hani insanlar bu hale gelmiş. Yani tamamen prim de kasmıyorlar. Adamlar artık bıkmış. Bıktığı için adamlar böyle sokak röportajı yaparak falan filan kendilerine çare bulmaya çalışıyorlar.
Yani ben de aynı şeyleri düşünüyorum ama açıkçası şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım demekte bile bir şey görmüyorum. Çünkü hani genel olarak sanırım umudum bile yok artık. Direkt umutsuzum.
Her şeyi kafasında bitirmiş adam.
Ama arkadaş dedi ki ya umutsuz olmamak gerekiyor. Kesinlikle ben arkadaşa katılıyorum. İnsan umutsuz yaşayamaz yani. Umutsuz olmamalı.
Ekonomi dediğimiz şey Atatürk döneminden beri, Soğuk Savaş'tan beri zaten hani yavaş yavaş satılan bir şey ki son 20 yılda zaten elimizde olan en temel şeyleri bile satmış haldeyiz. Yani bir şeyleri satmayı bırakmamız gerekiyor. O zaten onu satarak bu ülkenin refahını bir 10 yıllığına falan gerçekten iyi bir hale getirmişlerdi. Ama o balon da patladı artık. Yani şu an yapmamız gereken şey olabildiğince millileşmek. Başka hiçbir şey yok.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız şu açıklamayı yaptı. 1 trilyon dolarlık gaz bulduk. 720 milyar metreküp. Bunun hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Ne güzel.
Yalnız şunu da hemen söylemeliyim ki 2002'den beri şu günkü hükümetin açıkladığı 16. rezervi oldu bu.
Evet, 2 senedir açıklıyorlar. İlk sene de açıkladıkları biliyorum yani.
Peki bu açıklama için ne diyorsun? 1 trilyon dolarlık ve 720 milyar metreküp.
Görmeden inanmıyorum.
Şunu da söyleyeyim hemen belirteyim yanında uzmanların söylediğini söylüyorum. Türkiye'nin yıllık gaz harcaması 60-70 milyar küp. Yani 720 milyar küp ortalama 7-8 yıl gibi ülkemize yetecek bir gaz. 1 trilyon dolardan bahsetti Cumhurbaşkanımız. Sizce yeterli mi bu?
Şimdi 1 trilyon dolar ülkenin 7-8 yıllık gaz ihtiyacını karşılayacaksa hani 1 trilyon dolar büyük bir para, çok büyük bir para. Milyar da değil, trilyondan bahsediyoruz ve bilemedim. Şüpheli.
Peki şüpheli derken yani inanıyor musunuz?
Görüşüm yok.
Bilmiyorum ki bize bir <laughs> yararı olacak mı? Çünkü yani neye fayda olursa bize çok bir yansıdığını görmüyorum yani. Genelde kendilerine çıkar olarak düşündükleri için.
Röportaj yaptıklarımızda şunu söylüyor. Lütfen diyor herhangi bir şekilde gaz ya da bize petrol açıklaması yapmasın. Yaptığında diyorlar ertesi gün zam geliyor. Gaza, petrole zam geliyor. Röportaj yaptıklarımız öyle düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? İşte 3 gün önce 1 trilyon dolarlık gaz bulunduğu söylendi. 720 milyar metreküp. Herhangi bir şekilde gaza filan zam gelir mi yani evdeki kullandığımız?
Yani düzenli olarak, rutin olarak zam geliyor. Hani açıklamadan sonra artık ben de bilmiyorum ama rutin olarak geliyor. Belki de bununla ilişkilidir. Hiç fikrim yok.
Geçen doğalgaz faturası gelmişti bize. Biz 9 metreküp kullanmışız. Geçen sene 300 lira gelen fatura bu sene 600 lira gelmiş. Yani geçen sene oranla %100 zam gelmiş. Hatta daha fazla. Yani açıklamalardan mıdır bilmiyorum ama zam geldiği kesin.
Ama gaz bulduk diyorlar, bir de bu kadar yıl yeteceğini söylüyor. Yani daha bu fiyatlar aşağıya çekilmemeli mi yoksa yukarı mı çıkmalı?
Bence aşağı çekilmeli.
Peki neden zam geliyor?
Bilmiyorum artık.
Merak edip hiç sormuyor musunuz kendi aranızda böyle yazışmalarınızda, arkadaşlarınızla, çevrenizde?
Biz ülkenin sorunlarını artık dert etmeyi bıraktık. Çünkü dert etmeye başlarsak biz de kafayı yiyeceğiz en sonunda.
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum ki zaten yani böyle bir rezerv falan bulunsa bile bu anca 6 yıllığına falan bizi rahatlatır gerçekten. Uzun vadeli Norveç'in petrol bulduğunda yaptığı gibi bir şey bile yapamayız. Çünkü mesela Norveç petrol bulduğu zaman bununla çok büyük vergi indirimleri yapmıştı. Üstüne üstlük sosyal destekleri çok arttırmıştı. Adamların bulduğu petrol hani Arap ülkesi gibi bir şey oldular petrol sayesinde. Biz yani 6-7 yıllık gazla böyle pek bir şey değiştiremeyiz. Açıkçası bilmiyorum bile. Hani dediğim gibi ben milli ekonomi, yani net bir şekilde inandığım tek şey ekonominin milli olması ve başkalarına ihtiyaç duymamamız gerektiği. Ama biraz AKP'li gibi konuşacağım neredeyse ama yabancı devletlerin buna izin vermeyeceğini düşünüyorum. Soğuk Savaş'tan beri olan da bu.
Peki yakında seçim var. Sizce yakında yönetim değişir mi? Yoksa bu yönetim devam eder mi? Halkın tercihi sizce nerede, nasıl olur? Düşüncen nelerdir bunun için?
Bence değişir. Büyük ihtimalle CHP veya İYİ Parti kazanır.
Diyorsun ki muhalefet kazanır diyorsun.
Evet, muhalefet yani kendi hani yaşı çevremden gördüğüm şey yani Zafer Partisi, CHP, İYİ Parti.
Altılı masa.
Zaten herkes bunlara oy vereceğini söylüyor.
Ben de değişeceğini düşünüyorum ama yani dışarıda gördüğüm kadarıyla sosyal medya üzerinden yani yine bu kafadan giden insanlar devamlı var. Ben de değişmesini umuyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Muhalefetin kazanacağını düşünüyorum. Altılı Masa'nın etkili olacağını düşünüyorum. Ama yeni gelecek olan iktidar ne yapar, ülkeyi nasıl yönetir biraz kuşkuluyum açıkçası.
Bana da artık değişecek gibi geliyor. Şu an yani ne muhalefet kazanacak bilmiyorum ama bilmiyorum. Ben Ekrem İmamoğlu'ndan falan ümitliyim. Artık bilmiyorum <laughs> yani CHP kazanacak büyük ihtimalle.
Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz yasaklı oldu.
Takip etmedim.
Çok takip etmiyorsunuz herhalde. Yaklaşık bir hafta önce falan Ekrem İmamoğlu'na mahkeme kararıyla yasak geldi. 2 yıl 7 ay gibi bir ceza aldı. Ekrem İmamoğlu'nu dışarıda da bırakırsak eğer bunun dışında düşüncelerin.
Ya şu an çok kazanacağını düşündüğüm şeyler değil ama bilmiyorum. Benim şu an sevdiğim siyasetçilerden mesela Sera Kadıgil var. Erkan Baş var. Ve Türkiye İşçi Partisi'ni seviyorum. Onun dışında çok siyaset takip etmek istemiyorum yani. Çünkü gerçekten çok bunalıyorum. Bir de zaten yaşım kaç yani. Artık çok bu ülkede zor yani. İstemiyorum çok şey yapmak. Kendime odaklanıyorum daha çok. <laughs>
Arkadaş dedi ki iktidar değişse de muhalefet gelse dedi onun için de dedi muammayım dedi. Ben bu soruyu diğer arkadaşlara da sorayım.
En iyi seçenek onlar gibi görünüyor önümüzde.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben şu anki halinden daha kötü olacağını düşünmüyorum.
Ya bugünkü halinden iktidar değişirse diyorsun daha kötü olacağını düşünmüyorsunuz diyorsun. Peki arkadaşlar size son sözlerinizi söylesem yönetimlerden bugün yönetim değişse ya da değişmezse yönetim devam ederse nelerdir yönetimlerden istedikleriniz, arzularınız nelerdir genç olarak?
En temelinde artık hayat refahı öyle bir seviyeye gelmeli ki insanlar hayallerini gerçekleştirebilmeli. Ömürlerini harcamadan istedikleri bir arabayı alabilmeliler ya da gençliklerinde bir müzik aleti alabilmeliler. Yani bir İnsan gibi yaşama seviyesine gelmemiz lazım en azından.
İnsanlar hayallerini gerçekleştirebilmeli.
Yani en azından en alt standart böyle yaşama şeyi olmalısı lazım bence şu an. Bir de yani mesela yaşamak için çalışmamız lazım. Yani çalışmak için yaşamamamız lazım şimdiki gibi. O yüzden yani öyle şeyler bekliyorum.
Refah seviyesi biraz daha yaşanılabilir bir hale kesinlikle gelmeli ve gerçekten bir insan ruhunu satmadan en azından bir arabayı alabilmeli ya da ne bileyim arkadaşın dediği gibi müzik aleti alabilmeli ya da en azından dört çocuklu bir ailenin babası evine ekmek götürebilmeli, onların çocukların karnını doyurabilip okul masraflarını karşılayabilmeli. Bu olması gereken en alt sınıf bu olmalı.